Bu videoda kulak anatomisinden bahsedeceğiz. Kulak anatomisini 3 bölüme ayırdığımızda dış kulak yani auris externa, orta kulak auris media ve iç kulak auris interna'dan oluşmakta. Auris externa'ya baktığımızda bunu da iki bölüme böldüğümüzde dışta auricula yani kulak kepçesi ve meatus acusticus externus'tan oluşmakta. Şimdi auricula'yı inceleyecek olursak auricula'daki yapılarımız en dışta helix, öne doğru gelen crus helicis, bir iç tarafta antihelix ve bunun iki bacağını oluşturan cruris antihelicis. En altta kulak memesi yani lobulus auricula, tragus, antitragus. Tragus ile antitragus'un arasında incisura intertragica bulunmakta. Kulak kepçesinde oluşan boş alanlarımıza baktığımızda en üstte scafa, cruris antihelicis bacakları arasında fossa triangularis, daha aşağıdaki bölümümüzde concha auriculadır. Concha auricula'yı da kendi içinde iki bölmeye ayırdığımızda üstte cymba concha, altta ise cavitas concha yer almaktadır. Auricula'yı bir de kıkırdaklı doku üzerinden anlattığımızda kıkırdaklı kulak kepçesine verdiğimiz isim cartilago auricula yani pinnadır. Pinnada da gene aynı özelliklerden bahsedersek helix, helix'in alt ucundaki yapıya cauda helicis, helix'in önde gene bacağı crus helicis, helix'in en uç kısmında spina helicis, antihelix, crura antihelicis, scafa, fossa triangularis, concha auricula, concha auricula'nın üst tarafında cymba concha, alt tarafında cavitas concha bulunmakta. Crus helicis'in ön ve alt tarafında oluşan çentiğimize incisura terminalis auricularis denilmekte. Tragus, antitragus, tragus ile antitragus'un arasında incisura intertragica bulunmakta. Cauda helicis ile antitragus arasında da fissura antitrago helicina bulunmakta. Tekrar kulak kepçesine ön taraftan baktığımızda bazı kaslarımızı görmekteyiz. Bunların isimleri Musculus helicis major, Musculus helicis minor, Musculus tragicus, Musculus antitragicus.
Kulak kepçesini arka taraftan incelediğimizde, çevirdiğimizde içerideki oluşumların dış tarafı oluşturduğu sahalarımız var. Bu sahalarımızın isimleri Eminentia scapha, Eminentia fossa triangularis, Eminentia concha. Burada oluşan bir sulkusumuz var. Adı sulcus antihelicis transversus. Burada oluşan yer alan kaslarımıza baktığımızda gene spina helicis'e tutunan musculus auricularis anterior, sadece uç kısmı görünmekte. Musculus auricularis superior, musculus obliquus auricula, musculus transversus auricula, musculus auricularis posterior bulunmakta ki musculus auricularis posterior ponticulus denen yere tutunmaktadır. Auricula'yı anlattıktan sonra sıra meatus acusticus externus yani dış kulak yolunda. Meatus acusticus externus şurada gördüğümüz yoldur arkadaşlar. Meatus acusticus externus'un kulak kepçesine açıldığı ağız kısmına porus acusticus externus demiştik. Onu biliyorduk zaten. Meatus acusticus externus'un auricula'ya doğru olan ilk 1/3'lük kısmı pars cartilaginea, sonraki iç taraftaki 2/3'lük kısmı ise pars ossea'dır. Pars cartilaginea ile pars ossea arasında bir darlık bulunmakta. Bunun dışında bir de pars ossea'nın kendi içinde de bir darlığımız bulunmaktadır. Bu ikinci darlığa verilen isim isthmus meatus acusticus externus'tur. Meatus acusticus externus'u devam ettirdikten sonra artık orta kulak yani auris media'ya gelmekteyiz. Auris media'ya anlatırken arada bulunan kulak zarımız membrana tympanica bu bölümde yer almaktadır. Membrana tympanica'yı anlatmadan önce kulak zarını çıkarttığımızda meatus acusticus externus'un üst ön tarafında bir çentik görmekteyiz. Bu çentiğimizin adı incisura tympanica yani Rivinus çentiğidir. Bu çentiğin arka alt tarafa doğru oluşturduğu bir oluğumuz var. Buraya da sulcus tympanicus denilmektedir. Bunların amacı nedir? Sulcus tympanicus'a membrana tympanicus oturmakta. Incisura tympanicus'ta da gene membrana tympanicus üst tarafta o çentiğe yerleşerek kendine yer bulmaktadır. Bu yapılarımızdan bahsettikten sonra membrana tympanica yani kulak zarının bölümlerine baktığımızda membrana tympanica kulak zarının üst hizasından horizontal bir çizgi çektiğimizde üstte küçük bir odacık, altta da büyük bir alan kalmaktadır. Üstteki küçük odacığa Recessus epitympanicus adı verilmektedir. Recessus epitympanicus adı verilmektedir. Alttaki kısma ise cavitas tympani proprium adı verilmektedir. Recessus epitympanicus'a baktığımızda daha yukarıda yukarıya doğru kubbe şeklinde bir çıkmazımız bulunmakta. Buranın adı pars cupularis'tir. Bunun dışında gene recessus epitympanicus'un arka tarafına doğru fossa incudis yani incus kemikçiğimizin oturduğu alan bulunmaktadır. Membrana tympanica'ya genel olarak bir baktığımızda üzerinde kulak kemikçiklerimizi görmekteyiz. İlk gördüğümüz malleus, corpus mallei, manubrium malleis'i. İkinci gördüğümüz kemikçik incus, corpus incudis, crus breve, crus longumunu görmekteyiz. Bununla birlikte membrana tympanica'nın horizontal çizgisinin alt hizasında gördüğümüz bir sinirimiz var. Chorda tympani, nervus facialis'ten çıkmaktadır. Chorda tympani. Üstünde ön ve arkada plica mallearis anterior ve plica mallearis posterior bulunmaktadır. Bunun dışında arka tarafta gördüğümüz processus mastoideus'a doğru olan bir kısmımız var. Burada giriş kısmına aditus mastoideus, arkadaki büyük yapıya, hol gibi büyük olan ana yapıya antrum mastoideum, içindeki küçük yapılara da cellula mastoideus adı verilmektedir. Sonra membrana tympanica'yı şu şekilde elimize aldığımızda söylemiştik, arkada malleus'un manubrium malleis'i tutunmakta. Bu zara önden baktığımızda manubrium mallei'nin uç kısmının önde oluşturduğu çekinti çukur yere umbo adı verilmektedir. Bu umbodan yukarıya doğru çıktığımızda oluşan hatta stria mallearis, en üstündeki oluşuma da prominentia mallearis adı verilmektedir. Kulak zarına ön taraftan baktığımızda üstte kalan kısmına pars flaccida, altta kalan kısmına da pars tensa adı verilmektedir. Orta kulağa baktığımızda duvarlarımız bulunmaktadır. Orta kulak duvarlarını anlatacak olursak, birinci olarak üst duvar. Üst duvar paries tegmentalis'tir. Burada tegmen timpani bulunmaktadır. Alt duvar paries jugularis'tir. Dış duvar paries membranaceus, zaten kulak zarı membrana timpanica bulunmaktadır. İç duvar paries labyrinthicus. İçte kalan kısım paries labyrinthicus, çünkü burada Auris interna'da bulunan labyrinthus yapılarımız yer almaktadır. Komşudur. Orayla komşu bulunmaktadır. Paries mastoideus arka duvar. Paries mastoideus az önce bahsettiğimiz aditus and antrum bulunmaktadır arka duvarda. Ön duvara baktığımızda ön duvarda Paries caroticus'tur ki Paries caroticus'ta da önemli yapılarımız bulunmaktadır. Arteria carotis interna bulunmaktadır. Gene önemli yapılarla komşuluk içindedir. Tuba auditiva ve musculus tensor tympani ile komşuluk içindedir. Auris media'ya baktığımızda Auris media'nın pharynx ile birbirine açılımını sağlayan yapı tuba auditiva'dır. Tuba auditiva'nın ilk 1 bölüşlük kısmı pars ossea, sonraki 2 bölüşlük kısmı pars cartilaginea kısmıdır. Tuba auditiva'nın auris media'ya açılan ağzına ostium tympanicum tuba auditiva, pharynx'e açılan ağzına ise ostium pharyngeum tuba auditiva adı verilmektedir. Tuba auditiva'nın oturduğu yarı kanalımızın adı semicanalis tuba auditiva'dır. Tuba auditiva'nın üstündeki kasımız musculus tensor tympani'dir. Bu kasımızın oturduğu yarı kanalın adı da semicanalis musculus tensor tympani'dir. İkisini birlikte içine alan büyük kanalımızın adı ise canalis musculotubarius'tur. Canalis musculotubarius'tur arkadaşlar. Kulak kemikçiklerine baktığımızda, yani ossicula auditus'a baktığımızda malleus, ikinci kemiğimiz incus, üçüncü kemiğimiz de stapes'tir. Malleus'a baktığımızda malleus'un baş kısmı caput mallei, boyun kısmı collum mallei, membrana tympanica'ya arkadan tutunan kısım manubrium mallei, processus anterior ve processus lateralis'i bulunmakta. İkinci kemikçiğimiz incus'a baktığımızda incus'un corpus incudis kısmı, crus breve, crus longum ve crus longum'un ucunda da processus lenticularis bulunmaktadır. Üçüncü kemikçiğimiz stapes. Stapes'in de caput stapes, collum stapedis, crus posterior, crus anterius ve basis stapedius kısımları bulunmakta. Auris media'nın iç duvarı Paries labyrinthicus'taki yapılardan bahsetmek için maketimizin üst kısmını çıkarttık. Oryante olmak için baktığımızda şu üstte gördüğümüz yapı musculus tensor tympani, arada gördüğümüz, altta gördüğümüz yapı tuba auditiva'dır. Şimdi burada gördüğümüz ilk yapımız şu kabarık olan sahamız promontorium.
Onun üstünde üçüncü kulak kemikçiğimiz stapes bulunmakta. Stapes'e tutunan bir kasımız var. Musculus stapedius. Şu gördüğümüz musculus stapedius'un tendonu. Musculus stapedius'un içinde saklı olduğu, bulunduğu kabarık sahamız bulunmakta. Bu kabarık sahanın adı eminentia pyramidalis'tir. Şu gördüğümüz yapı nervus facialis. Nervus facialis'in içinde bulunduğu kanalın oluşturduğu bir kabarık sahamız var. Buna verilen isim prominentia canalis facialis ve daha iç tarafta prominentia canalis semicircularis lateralis bulunmaktadır. Üst taraftan baktığımızda tekrar nervus facialis'i görmekteyiz. Fenestra vestibuli'yi görmekteyiz ve fenestra cochlea'yı görmekteyiz. Auris interna, iç kulaktaki yapılarımıza baktığımızda burada kohlea, vestibulum ve labirintus yapılarımız bulunmaktadır. Labirintuslara baktığımızda bu labirintusların kemik doku dış kısmına labirintus osseus, içteki zar kısmına labirintus membranaceus adı verilmektedir. Şimdi görünen yarım daire kanallarımız var. Bu kanallarımıza dıştan kemik dokudan baktığımızda isimleri Canalis semicircularis anterior, Canalis semicircularis posterior arkada, Canalis semicircularis lateralis de horizontal şekilde durmaktadır. Bu Canalis semicircularis ossei'lerin açıldığı, genişlediği ampulla bölümlerimiz bulunmaktadır. Bunların ismi de ampulla osseum lateralis, ampulla osseum posterius ve ampulla osseum anterius'tur. Ampullaları böyle saydıktan sonra aynı kanal yapılarımızın bir de zar doku, zar halleri bulunmaktadır. Bunlar da ductus semicircularis adıyla isimlendirilmekte. Mesela şu gördüğümüz zar yarım kanalımıza ductus semicircularis anterior adı verilmektedir. Ve gene bu zar yapının genişlediği ampullaya da ampulla membranosea anterior adı verilmektedir. Zar kısmında gördüğümüz, vestibülde gördüğümüz iki yapımız vardır. Bunlar utriculus ve sacculus'tur. Utriculus ve sacculus'un olduğu bölmede iki tane ductusumuz bulunmakta. Bir tanesi ductus utriculosacculus, bir diğeri de ductus endolenfaticus'tur. Ductus endolenfaticus ilerlerken ductus utrosacculus da ona açılıp daha sonrasında sacculus endolenfaticus'a açılmaktadır. Canalis semicircularislerimize baktığımızda Canalis semicircularis lateralis'in tek olarak bulunan bacağına crus simplex denilmekte. Canalis semicircularis anterior ile posterior'un birleşerek oluşturduğu bacak kısmına ise crus osseum commune adı verilmektedir.
Tekrar şöyle vestibulum kısmına alttan baktığımızda fenestra vestibuli ve fenestra cochlea'yı görmekteyiz. Cochlea'ya baktığımızda cochlea'nın bir taban kısmı var. Bazis cochlea. Bir de ortada tepe kısmı cupula cochlea kısmı bulunmaktadır. Bazis cochlea ve cupula cochlea'yı böyle söyledikten sonra cochlea'nın iç kısmını açtığımızda iç kısımda oluşan yapılar bir modiolus ekseni etrafında içinde dönmektedir ve bu modiolus ekseninde ganglion spiraleleri görmekteyiz. Kohleanın içerisinde bulunan odacıklarımız var, yapılarımız var. Bunlardan bu odacıkların etrafını çevreleyen yapımıza ligamentum spirale adı verilmektedir. Bu yapılara baktığımızda scala vestibuli bulunmakta, scala media bulunmakta ve scala timpani bulunmakta. Scala vestibuli ile scala media'nın arasında membrana vestibulare bulunmakta. Scala media ile scala timpani arasında membrana basilaris bulunmakta. Scala timpani ile scala vestibul'ün arasında da lamina spiralis ossea bulunmakta. Scala media'nın içinde tüy hücreciklerimiz bulunmakta. Arada da membrana tectoria yer almaktadır. Kapatalım. Tekrar iç kulaktaki yapımıza, kohlea, vestibulum ve labirintuslara buradan bakacak olursak az önce bahsettiğimiz ductus endolenfaticus ve döküldüğü sacculus endolenfaticus'u görmekteyiz. Şu şekilde iç kulak yapımızı elimize aldığımızda iç kısmını kohleayı yarıdan açtığımızda scala vestibuli ve scala timpanilerin kendi etrafında dönerek en son uçlarının birleştiği noktaya helikotrema adı verilmektedir. Kohleanın arka kısmında sinirlerimize baktığımızda nervus vestibulocochlearis, nervus cochlearis, nervus vestibularis, nervus facialis, nervus ampullaris posterior, nervus saccularis, nervus ampullaris lateralis ve nervus ampullaris anterior'u görmekteyiz. Tekrar bu yapıda gösterirsek fenestra vestibuli ve fenestra cochlea'yı da gösterebiliyoruz. Utriculus, sacculus. Burası membranöz yapıda olduğu için ductus semicircularis anterior'u görüyoruz. Membranöz kısımda açıldığı yer ampulla membranacea anterior. Kemik kısımda açıldığı yer ampulla ossei anterior adını almaktaydı.
Büyük kulak maketimizde tekrar daha ayrıntılı yapılarımıza bakmak istersek, cellula mastoidealar, antrum mastoidea, şurada gördüğümüz yapı nervus facialis, içinden geçtiği kanalımız canalis nervi facialis ve oluşturduğu kabarıntı prominentia canalis facialis, stapes, şu gördüğümüz kas doku musculus stapedius, bu da tendo musculus stapedius. Musculus stapedius'un oluşturduğu kabarık sahaya da eminentia pyramidalis ismini vermiştik. Şu gördüğümüz kabarık saha promontorium, üstündeki ağımız plexus tympanicus'tur. Gördüğümüz şu kasımız musculus tensor tympani. Musculus tensor tympani'nin en uç noktasına, kabarık sahasına processus cochleaformis. İçte uçtaki kısmına processus cochleaformis denilmektedir. Musculus tensor tympani'nin içinde bulunduğu kanalımıza semicanalis musculus tensor tympani demiştik. Altta görünen yapı tuba auditiva. Tuba auditiva'nın iç ağzına ostium tympanicum tuba auditiva, dış ağzına ostium pharyngeum tuba auditiva demiştik. Tuba auditiva'nın içinde bulunduğu kanala da semicanalis tuba auditiva adı vermiştik. İki kanalımızı birleştirip karşı taraftan da kapattığımızda oluşan tüm kanal yapımıza da canalis musculotubarius adı vermiştik. Bunları söyledikten sonra büyük maketimizde üst taraftan göstermemiz gereken sinirsel dokular bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesi ganglion geniculi ve oradan çıkan nervus petrosus majörü görmekteyiz. Tamam Refik.